Hepinize merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klanla ilgili birkaç açıklama yapacağım beyler. P L L artık dalmak üzere abi. Ben M H'ye geçtim, Money Heist klanına. Artık bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hani neden geçtim diye sorarsanız abi, hani gelişemiyordum diyelim. Sürekli küçük klanlarla falan vs atıyorduk. O yüzden. Yani öyle işte beyler. Money Heist klandayım şu an. Çoğu kişi zaten yayınlara geliyorsanız biliyorsunuzdur abi. Bu arada niye herkes tek maç bulmuyor bir saattir? Bir de beyler yeni kulaklık aldım. Şimdi ses kasabilecek miyim acaba? Onu deneyeceğim ya. Sabotaj girelim. Madem herkes tek bulmuyor. Bu arada beta'nın bitmesine de son on bir gün. Abi niye maç bulmuyor ya? Sabahtan beri oyunda bir sürü hata var beyler. Şu anda da maç bulmuyor. Hadi isteyin onaylayayım bakayım. Maç girecek mi? Başlasa güzel olacak. Hadi Emirhan. Bakalım inşallah maç bulur. Çünkü abi sabahtan beri bir sürü hatayla uğraşıyorum. Sürekli atıyor abi. Nedense anlamadım. Cık, maç bulmuyor ya. Yok. Genelde abi maç bulmayınca herkes tekte buluyordu da şu an onu da bulmuyor. Beyler en iyisi ben bir maça gireyim, öyle ya videoyu devam ettireyim. Evet beyler, maç buldu. İnşallah maç içinde abi bir hata olmaz. Hani sürekli oyundan atıyor maçın ortasında. İnşallah güzel maçı bir bitiririz ya inşallah. Çok inşallah dedim öyle. Acıktım ya, saat altı otuz sayılır. sekiz otuzda ezan okunuyor abi. İstanbul'da sekiz otuz. Son kaç gün kaldı ki? üç gün kaldı herhalde. Beyler oruçlarınızın hepsini tuttunuz mu? Kaç tane kaçırdınız?
Bakalım bizde U V var. Ata Doktori var. Doktor İtalya L V S zamanından bilenler vardır elbet. L V S'den Ata'ya geçti. Şöyle mesaj geldi de. Oğlum benim C beşler nerede? Benim patlasam patlamaz. Şunu şöyle alalım da abi. Çok saçma başladık oyuna. Tamam, herkes tabanca almış. Allah Allah. <laughs> Sen şu an herkes tabanca deyince herkes de tabanca aldı. Biliyor musun? Cidden öyle oldu. İnşallah bomba gelmez. Hadi be, bomba gelecek. Kendimizi de öldürdük abi ama. Orada bir hata yaptık biliyorum. Takıldım orada. Kendimi öldürmeyecek. Hadi bakalım doktoru izleyelim. Kuraydı bombayı güzel olacaksa yandan geldi adam da nasıl görmez. Ah be, doktoru bu kadar kötü değildi abi. Ne yapmışlar bu doktoriye? L V S'deyken çok iyiydi de. Şu, şu an bir kötü oynamaya başlamış doktoru. Şuraya bakalım. Ses yok abi bu taraflardan. Ya bizimkiler ölse güzel olacak bak. Gördüm onu. Ah be doktoru. O zaman burada.
Son kişi abi. Ne diyor da tabanca anlamıyor musun? Tabi yürü git ya. Tabanca diyor. Sen tabanca deyince tabanca mı oluyor? Kardeş tabanca anlamıyor musun? Harbi adam şu an bütün isteklerin gerçekleşti ya. Tabanca diyor Allah'ım. Abi bu arada o kadar zor maç buldu. Rakip şu an üç kişi, ben bu videoyu atmazsam bir, bir saat daha uğraşırım. İnşallah C beşi yoktur. Heh. Kapıya C beş yerleştirdi sandım la. Ya beyler şerefsizler tabanca. Ya bir yürüyün gidin işinize bakın ya. Allah'ım. Oyuna tabanca modu gelsin. O zaman tabanca deyin. Nasıl ölmez la? Buralarda pusuyor abi de. Üst, bak orada gördüm. Diğerleri de B'de. U V öl. U V öl. Öl be U V. U V'nin ölmeye niyeti var mı? Varmış. Beyler yani yeni klanım artık M H oyunda M H Andres görürseniz bilin ki benimdir. Bir de dört yüz üç abone olduk beyler. Ben bu videoyu çeke-, çekerken yani dört yüz üç aboneyiz. Bakalım inşallah. Sonraki hedefimiz abi beş yüz abone. Şu anki hedefimiz beş yüz. Nerede la o? La oğlum. Allah da belanı. Çok saçma bir sprey attım ama. Abi rakip iki kişi kaldı bakalım. Bir maç daha beyler denk getir, hani başlatabilirsek çekeriz, devam ettiririz, uzatırız videoyu da. Zaten öldü abi. Otoparkta adam. Bıçak gelin diyor. Hadi lan bıçak geleceğim, inşallah taramazsın. Gel gel gel. Bizimkiler büyük ihtimalle tarayacak da. Gel bakayım. As oğlum Husman tek mi atıyor la? Benim kelebek bile tek atmıyor be. Adam harbi bıçakçı. Oo indiriyor la. Ulan Hüseyin. Doktoru nerede? Doktoru ölmüş. Tamam bizim Mitra in- indirdi. Ben bıçakta da fazla iyi değilim zaten de.
Yine ona karşı yaptık bir şeyler. Tek tek gelin diyor. Oğlum bu da sanki oyun admini de oyuna yön veriyormuş gibi. Tek tek yazıyor bir de ya. Allah'ım. Ya kaçma bak, bir canım var, kaçma. Allah'ın belası, kaçma, bir canım var. Yeni otoparklı herhalde. Tek tek yazıyor. La tarama ibne, ta tarama lan. Lan tarama. Heh, aferin lan. İndirdi adamı. Sen de git bakayım hadi, sonra sıra bende. Tek tek gidin la. Ya Allah'ım, bizim takım hiçbir şeyden anlamıyor. Ben de gidiyorum abi. Bizim takım anlamıyorsa ben de giderim. Ulan Sihanka, bozdum bütün anlaşmayı be. Beyler ben videoyu burada durayım bakayım. Maç bulmazsa veda ederiz.